Merhabalar dostlar, arkadaşlar elli üç hisseden oluşan yaklaşık dokuz videodan oluşan bir seriye başlayacağız. Yalnız arkadaşlar bunlardan beş tanesini sadece üyelere özel olarak paylaşacağım ayrı bir video olarak. Ha, üyeler özel nasıl paylaşılır? Abone olduktan sonra şuradaki abone butonundan sonra arkadaşlar katıl butonuna destek olursanız, üye olursanız bu katıl butonuyla tabii ki arkadaşlar videoyu da izleme hakkına sahip olabilirsiniz. beş tane arkadaşlar elli üç tane hisseden zaten bu elli üç taneyi belli bir parametreye göre seçtik. Bunun açıklamasını yapacağız. Bu elli üç tane beş tanesini de sadece çok beğendiklerimi üyeler özel kanalda yayınlayacağız. Şimdiden teşekkür ederim ve hemen videoya geçelim. Merhabalar dostlar, serimizin dördüncü videosuyla devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar toplamda yirmi dört video yayınladık. otuz tane daha video yayınlayacağız gibi gözüküyor. otuz tane daha hisse yayınlayacağız gibi gözüküyor. yirmi dört hisse yayınladık. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım nedir ne değildir. Bu arada beğendiğim beş taneyi de beş artı bir tane de arkadaşlar üyelere özel video şeklinde yayınladım, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar buradan baktığım zaman Korsa'da neler gözüküyor? Korsa'da bir defa pozitif uyumsuzluk ve Bollinger bandı daralması var. Artı hacim var arkadaşlar ise yani güzel bir durumda gözüküyor. Bakın arkadaşlar şurada bir hacim artışımız var mı? Var. Nerede var? Yataylıkta var. Güzel bir şey, kötü bir şey değil. Onu ilk önce bir teyit edelim. Arkasından baktığımız zaman Bollinger bandı bir daralma var mı? Var arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var ama Bollinger'in altında olduğu için biraz ufak da sıkıntımız olabilir. Ama kötü değil. Daralması da gayet güzel gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar bir de R S I'mize bakalım. R S I'miz ne gözüküyor? Bakın fiyat arkadaşlar şuradan itibaren daha sonra e, R S I yukarı doğru giderken fiyatımız da aşağı doğru giden bir trende sahip gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir görüntü. Hemen buradan R S I'yi gizleyelim. Arkasından Bollinger'i de gizleyelim arkadaşlar. Bakın fiyat kısmen aşağı doğru inerken arkadaşlar R S I'miz da yukarı yönlü hareket ediyor gözüküyor. Bu anlamda Korsa dikkatimizi çeken hisse olarak karşımıza çıktı. Arkasından yine baba hisselerden bir tanesi Kardemir D var gözüküyor. Kardemir D'ye de bakalım arkadaşlar. Bakın Kardemir D'de de aslında şöyle hemen ilk önce bir Bollinger olarak bakalım. Bakın arkadaşlar alttan bir Bollinger bandı daralması var. Düşüşten sonra hemen şöyle bakalım. Alttan bir Bollinger bandı daralması var. Eğer Bollinger bandı biraz daha daralırsa gayet güzel. Burada yalnız destek noktamız o yirmi lira seksen kuruş. yirmi lira seksen kuruşun altına kapanırsa tabi buradaki hikayemiz sona erebilir. Haberiniz olsun. Bunun dışına baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle hemen R S I'ye göre pozitif uyumsuzluk var mı? Ufak da olsa arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk hikayemiz var. O da şöyle bir şey. Bakın şu bölgede R S I çok milimetrik bir farkla arkadaşlar yukarı doğru giderken bakın aynı dönemde fiyatımız da aşağı doğru gidiyor. Bu da bizim için bir pozitif uyumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor Kardemir D'de. Ve bunun dışında arkadaşlar Kardemir D dışında Kontrolmatik'e bakalım. Kontrolmatik nedir ne değildir diye hemen.
Kontrolmatik'te de yine benzer durum bakın arkadaşlar. Burada da hem Bollinger Band daralması var. Gayet de güzel. Çok sevdiğim durumlardan bir tanesi. Hem üstten hem alttan var. Onu söylemekte fayda var. Aynı zamanda R S I'de arkadaşlar yukarı yönlü hem buradan bakarsanız hem de şuradan bakarsanız arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketlenme var gibi gözüküyor. Aynı dönemde arkadaşlar endeks e, fiyata baktığımız zaman fiyatta durum nedir? Hemen onu şu R S I'yi gizleyelim. Bollinger'i de gizleyelim. Bakın arkadaşlar aynı dönemde hem fiyat aşağı iniyor arkadaşlar hem buradan da kapanış itibariyle yataylık gidiyor. Burada da bir pozitif uyumsuzluk var gibi gözüküyor. Hacme baktığımız zaman yataylıkta ortalama hacimde ciddi bir artış var gözüküyor. O da şurası. Bakın arkadaşlar şu kısımdaki kısmen yatay dediğimiz bir bölgede hacimde arkadaşlar ciddi bir artış var gözüküyor. Nerede? Şuraya göre arkadaşlar bir ortalama hacimde artış var gözüküyor. Bu da dikkatimi çeken başka bir unsur var karşımızda durdu. Hemen kontrolmatikten sonra Klimasan'a bakalım. Klimasan'da nedir ne değildir diye arkadaşlar şöyle kontrol edelim. Klimasan'da da arkadaşlar bakın son zaman bir hacim artışı var. Bu bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandına arkadaşlar bakın üst orta çizgisinin Bollinger bandının yirmi günlük hareketli ortalama olan orta çizginin üzerine kapatmaya çalışıyor. Bu bizim için avantaj. Aynı dönemde hacim de artışı, bu da bizim için avantaj arkadaşlar. Bir de R S I'ye bakalım. Bakın R S I'de arkadaşlar pozitif uyumsuzluk olduktan sonra hisse düşmüyorsa daha büyük tepki hareketleri yukarı yönlü gelme olasılığı artıyor. Bakın şurada ciddi bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Arkasından burada bir yükseliş, burada R S I'de yükseliş var gibi gözüküyor. Hacim de bunu müsaade ediyorsa ve yirmi günlük hareket ortalamanın altına düşmediyse arkadaşlar büyük ihtimalle yirmi altı seksen deneme şansı var. Tabi bu hayal ne zaman yıkılır? Bu hayal yirmi lira altmış iki kuruşun altına indiğinde yıkılma ihtimali var. Bunu da belirtelim. Klimasan da gayet de güzel gözüküyor arkadaşlar. Bu da aklımızın bir şekilde bulunsun diyelim. Klimasan'dan sonra Kayseri'ye bakalım. Arkasından İHYA'ya bakalım. Kayseri'de arkadaşlar hemen şöyle kontrol edelim. Kayseri Şeker Fabrikası'na. Bakın Kayseri Şeker Fabrikası'nda da arkadaşlar şöyle ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Bakın şurada şu bölge itibariyle hemen şöyle arkadaşlar şöyle aşağı doğru inen bir tane fiyatımız var arkadaşlar. R S I'yi gizleyelim. Bakın fiyatımız aşağı doğru iniyor. Aynı dönemde R S I'mize baktığımız zaman arkadaşlar bu da sanki tam tersiymiş gibi yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. İster buradan ister buradan. Bu anlamda güzel gözüküyor. Bunun dışında hemen şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nda bir daralması var. Bu da bizim için bir avantaj. Hacimde kısmen bir artış var. Çok ciddi bir artış olmasa da arkadaşlar kısmen bir artış var. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Bu da aklımızın köşesinde bulunsun diyelim. Evet, Kayseri'de genel durum bu. Ve İHYA'ya bakalım. İHYA'da durum nedir değildir arkadaşlar. Hemen şöyle İhlas yayına baktığımız zaman. Şimdi İhlas yayında da arkadaşlar şöyle hemen ilk önce bir Bollinger Bandı daralma var ama aşağı kırmayı tercih etmiş. Peki R S I'de ne gözüküyor? R S I'de arkadaşlar pozitif uyumsuzluk hale devam ediyor. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Tepki hareketi gelme olasılığı var arkadaşlar. Tepki hareketinin gelebileceği şu aşama ilk açılmadaki yer iki otuz sekiz ki fiyatın iki lira sıfır altı mıydı? Hemen bakıyorum arkadaşlar.
Fiyatın iki lira sıfır altı kuruş olduğunda iki otuz sekize kadar tepki hareketi gelme olasılığı var. Aşağıya baktığımız zaman da tabii ki iki liranın altına kapanışlar bizi biraz sıkıntıya sokabilir. Bunu da belirtmekte fayda var diyelim. İhlas yayından sonra hemen Skyleap'e bakalım. Skyleap'te ara ara alıp sattığım hisselerden bir tanesi. Bakalım arkadaşlar durum nedir ne değildir diye. Skyleap'te arkadaşlar bakın şöyle bir görüntü var. Şimdi burada bir Bollinger Bandı daralması yok. Bu bir dezavantaj, onu söyleyelim. Ama burada bir ciddi bir pozitif uyumsuzluk var gözüküyor. Bakın arkadaşlar fiyat düşerken ister kapanıştan bakın ister iğne tarafından bakın. Bakın fiyat aşağı inerken R S I yukarı çıkıyor arkadaşlar. Aynı dönemde yine baktığımız zaman her iki tarafına baktığımız zaman aşağı yönlü eğim gözüküyor arkadaşlar. Hacime çok ciddi bir artış yok. Yani bu biraz e, hoş bir şey değil ama R S I arkadaşlar biraz e, ne diyelim tepki hareketine müsait gibi gözüküyor. Yapabileceği ilk tepki hareketi arkadaşlar daha önce düşün, döndüğü yirmi günlük harekette ortalama olan bakın şu siyah çizgimiz var. Bugünkü değerine baktığımız zaman da kaçmış doksan lira doksan beş kuruş bizim için arkadaşlar tepki hareketinin gelebileceği yer, yani üzerine hacimli atarsa tadından yenmez, onu da söyleyeyim. Aşağıda tabii ki şu anda tam kritik bölgede. Yani aşağıdaki desteğimiz arkadaşlar bizim için seksen bir liranın altına düşerse ciddi anlamda sıkıntı olma olasılığı var diye belirtelim Skyleap'e. Ve Hub V C'ye bakalım. Son üç hissemiz kaldı arkadaşlar bunun dışında. Hub V C'ye baktığımız zaman burada arkadaşlar ciddi bir ne var? Pozitif uyumsuzluk var. Bakın R S I yukarı doğru çıkarken yine aynı benzer durumda. Şurası arkadaşlar günlükte. Hemen baktığımız zaman da fiyat aynı dönemde aşağı doğru bir iniş söz konusu. Bir de e, baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen bunun dışında şöyle biraz daha yakından, evet şunu bir silelim arkadaşlar. Pozitif uyumsuz zaten gördük. Bir de şu hacimden gizlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle evet. Bakın son zamanlarda bir artış var. Hacim artışı var arkadaşlar. Şu bölgeye baktığımız zaman en azından düşüş bir hacim yok. Yataylıktan bir kurtulmaya çalışıyor. Onu söyleyeyim. Yani Bollinger Bandı şu anda bir daralmış vaziyette. Bu bizim için belki avantaj sayılabilir ama hani yukarıda değil ama ve çok ciddi daralma da devam etmiyor. Aynı boyutta devam ediyor daralması. Ama e, hacime çok da ciddi bir artış yok. Yani biraz göze sadece agresif bir şekilde pozitif uyumsuz gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında çok da cez-, cezbedici bir özelliği <clears throat> yok diye söyleyebiliriz. Ve gelelim Hidropor Kontrol Merkezi'ne. Burada da arkadaşlar bakın pozitif uyumsuzluktan ziyade Hidropor Koyun e, Kontrol Merkezi'nde bakın bir yükseliş trendine girmiş. Aşağıda eğer destek on iki lira seksen yedi kuruşun altına inmezse arkadaşlar buradan bir tepki hareketi gelebilir. Ee, şunu kastediyorum arkadaşlar. Bakın şu hareket var ya. Bakın şu bir, şu iki, şu üç arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bu fiyatı gizlim rahat görebilmeniz için. Görüyor musunuz? Şu hareketi kastediyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tepki hareketi gelirse hacimle buna müsait gibi gözüküyor ama eğer yukarıda şu anda yirmi günlük hareketli ortalama olan şuradaki on iki lira seksen yedi kuruşun altına inmediği sürece arkadaşlar yukarı doğru bir tepki hareketi bekleneceğiz gibi duruyor. on beş liraya kadar çıkma potansiyeli var gözüküyor şu aşamada ama gün içerisinde bayağı bir sert hareketler yapmış. Kar realizasyonu içinde bayağı bir satmışlar. Yani hisse yükselmiş, tekrar aşağı doğru hızlı bir şekilde düşmüş gibi gözüküyor.
Hidropower Kontrol Merkezi'nden sonra bu videomuzun son hissesi arkadaşlar Gedza'ya bakalım. Gedza'da durum nedir ne değildir diye. Gedza'ya baktığımız zaman arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla ne var? Hem pozitif uyumsuzluk var hem de arkadaşlar hafiften de bir yükselişin dibinden dönme ihtimali var gibi gözüküyor. Bakın şöyle. Şurada arkadaşlar kısmen bakarsak yataylık bir söz konusu. Tamam mı? Gelmiş vurmuş geçmiş. Aslında tam bir pozitif uyumsuzluk demeyeceğiz ama arkadaşlar neticede hisse yükselmeye çalışıyor. Bakın yataylık bile bizim için pozitif uyumsuzluk e, sayılabilecek bir durum. R S I yukarı doğru giderken hisse hemen hemen yatay ve dip noktasına yakın bir yerden dönmeye çalışıyor. Gedza'da bu şekilde dikkatimi çeken hisselerden bir tanesi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.